Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, yine bir açılımla tekrar beraberiz. Mümkün olduğunca video yüklemeye çalışıyorum fırsat buldukça. Dediğim gibi biraz yoğunuz bu aralar. Bir <laughs> yer buluyorum, yolluyorum video. Onun için de dediğim gibi biraz yoğunuz bu pandemiden dolayı. Umarım herkes de sağlıklıdır, iyidir diyelim. Evet, bugünkü açılımımız şöyle bir şey yapacağız. Genel bir açılım yapacağız ve ne olacaktı <laughs> unuttum diyormuşum. Evet, aklınızdaki kişiyle aranızdaki o engel ne? Yani birleşmenize ya da konuşmanıza ya da evlenmenize, her neyse işte onu niyet ederek onu açılım yapacağım. Bakalım bakalım aranızdaki o engel neymiş? Kolektifin hayrına, niyetine genel bir açılım istiyorum diyeceğim. Evet, özel açılımlar devam ediyor. İsteyen olursa internetten, yani Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Oradan mümkün olduğunca erken randevu veriyorum. Danışmanlık yapıyorum. Güzel sonuçlar alıyoruz. Mutlu da oluyorum. Tabii ki güzel sonuç da almıyor da biliyorum. <laughs> O da var tabii ki, dobra dobur. Ama geneli güzel arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum bana güvendiğiniz için diyorum. Kanalımı beğenirseniz, videolarımı abone olursanız da çok teşekkür edeceğim size. Bir nevi alma verme dengesini karşılarız böylelikle. Evet, o zaman çok fazla konuştum yine. <laughs> Hadi bakalım aklınızdaki kişiyle aranızdaki engeller neymiş? Bir bakalım bakalım. Haydi. Şöyle bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişiyle engeller neymiş? Güllerim de burada böyle dursun. Ha. Çok güzeller. <laughs> Evet. Şöyle de alalım. Bakalım beraber neler çıkacak, neler diyelim, değil mi? İkişer tane Sihirbaz Tarot destemiz arkadaşlar adı. Alttakini de Melek Tarot destesi. Hop. Hadi bakalım, bunlar da Keeper destelerimiz. Birer tane de bunlardan alacağım. Sen de böyle ve tabii ki Osho'muzu da alacağız. Osho'suz olmaz. <laughs> Hop. Çok destem var evet ama bunlarla çalışmak istedim bugün de. İkişer tane de Osho alacağım. Bu açılım için bunlar gelmek istedi diyelim. Değil mi? Evet. Yeterli diye düşünüyorum. Evet. Kesinlikle. Ya bunlardan da almak istedim ya. Ayna kartlarımız. Karanlık ayna.
Şöyle de yapalım. Birer tane de bunlardan almak istedim. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Enerjiniz enerjim olsun diyelim. Bakalım aklınızdaki kişiyle aranızdaki engel ne imiş? Bir bakalım bakalım. Şu alanımı bir rahatlatayım. Evet. Sen de şöyle dur. Heh. Evet. Öncelikle aranızdaki kişiyle muhtemelen ayrısınız engel dediğimize göre. Bu engeli aslında biraz da sanki kendi istemiş gibi. Biraz daha dinlenmek, biraz daha bulunduğu ortama ayak uydurmak belki mecburi olarak veya mecburi olmayarak bakacağız. Biraz kendini keşfetmek istemiş, dinlemek istemiş. Ben ne yapıyorum? Ben ne düşünüyorum? Nasıl hareket ediyorum? Karşımdakilere nasıl bir tepki veriyorum? Gibi kendi içerisine döndüğü bir dönem içerisinde aklınızdaki kişi arkadaşlar. Biraz da maneviyata artmış gibi gözüküyor. Evet, maneviyat ve sezgisel olarak gerçekten biraz daha yoğun olduğunu görüyoruz. Şöyle yapayım mı? Şöyle yapalım gözüksün. Hı. Hop, hop. Evet, çünkü hayatı dört dörtlük gitmiyor bu insanın. Onu söyleyebilirim. Güzel bir hayat olsun, mutlu bir hayatım olsun dedikçe maalesef ki hayatının gerçekten dört dörtlük olmadığını ve onu mutlu etmediğini, ne kadar uğraşsa da bir şekilde hep engellerin çıktığının farkında kendisi. Peki kendisi bir şey yapıyor mu buna? Hayır. Kendisi de bir şey yapmıyor. Çünkü bazı korkuları ve engelleri olduğunu düşünüyor kendisi. Belki bir ev mevzusu olabilir. Belki maddiyat olabilir. Belki gerçekten gücünün kendinden gitmesini istemiyordur. Bulunduğu yer ya da hane neresiyse orada bir gücü vardır, bir egosu vardır. Ve o gücün belki de sizinle olduğu zaman ya da olacağı zaman elinden alınacağını, o gücü gösteremeyeceği korkusu hakim olabilir. Evet, sizinleyken tabii ki şanslı hissediyor kendini. Aşk ve sevgi dolu hissediyor. Aslında biraz da güçlü hissediyor. Yani nedir bu güçlü? Erkek olarak söyleyeyim ben size. Beni izleyen erkeklerse kadın olarak alsınlar bunu. Genelde bayan izleyicilerim çok olduğu için o şekilde hitap ediyorum. Biraz daha hani erkek hormonu daha ağır basıyor. Anlatabildim mi? Beni izleyen erkekse kadın hormonu daha çok ağır basıyor. Yani sizin yanınızda daha çok erkeksi ya da sizin yanınızda daha çok kadınsı olduğunu hissediyor ve bunun gerçekten çok hoşuna gidiyor. Ama bulunduğu yerde de aslında ego çalıştırıyor. Yani bir baba olabilir. O babanın vermiş olduğu güç, kocanın hani vermiş olduğu güç, bu maddi gücü var belki bulunduğu yerde. Onun vermiş olduğu güç bir patron edasıyla diyeyim. Öyle olmak hoşuna gidiyor. Fakat bu bunu hiç mutlu etmiyor sevgili canlar. Devam edelim bakalım.
Evet. Düşündüğüm gibi. Evet, bir dönem sizinle gerçekten çok mutlu olmuş. Evet, istediği bir insansınız. Sizi çok beğenmiş. Özellikle saçlarınızı çok beğenmiş. Ve gerçekten cesur bir adım atmış. Belki de atmış arkadaşlar. Kendince cesur bir adım atmış ve bunu size belki de hiç belli bile etmemiş. Fakat o kadar güzel günlerin ardından öyle bir olay yaşamış ki birden tepe takla olmuş. Başarı kartı bize evet güzel, başarılı, çok güzel günleri de anlatır. Fakat öyle bir özelliği de var ki çok dikkat etmezsen birden o başarı, görmüş olduğun ilgi, görmüş olduğun şefkat ve da önemseme tamamen ayağının altından kayıp gider, tersine döner kartıdır ayrıca. Ve diyor ki evet gerçekten de öyle olmuş ve bir başarı sağladığı bir olayda, bu ilişkiniz olabilir, maddiyat olabilir. Tamamen ve tamamen tersine dönmüş ve hayatı allak bullak olmuş. O yüzden de biraz şu an dinlenmeye geçmiş. Evet, sizi şu dinlendiği anda ya da çekildiği anda düşünüyor mu? Kesinlikle düşünüyor sizi. Aklındasınız tabii ki ve sezgisel olarak da demiştik. Sezgisel olarak, düşünce olarak da hala içerisindesiniz ve düşündüğünüzü söylüyor. Fakat şu an tamamen çekmiş durumda kendisini. Evet, kendisine gördüğünüz gibi soytarı kartımız boşluktan atlıyor. Hiçbir şey umrunda değil gibi. Ve diğer kartımız da diyor ki evet ben bazı şeyler yaptım, bazı hatalar yaptım, bazı düşüncesizlikler yaptım. Sonunun nereye geleceğini düşünmediğim bir adım attım ve geldiğim durum bu. Ümitsizlik, çaresizlik, ne yapacağını bilememe, bakacağız neler olduğunu, neler yapmış şimdi göreceğiz. Aşkla ilgili muhtemelen bir seçim yaptım diyor belki de ve bu seçim beni hiç mutlu etmiyor. Birinci nedeni sizin yerinize başka birini seçmiş olması arkadaşlar. Görünen o ve bundan gerçekten hiç memnun olmaması, seçtiği kişi ya da seçtiği yer nereyse, belki bir kariyeri de seçmiş olabilir, gitmiş olabilir, sizden uzaklaşmış olabilir. Ora hiç iyi gelmemiş ona. Mutsuzluk bir tablo var, mutsuz bir tablo var pardon diyebilirim. Devam edelim bakalım. Evet, 9. ayda. Belki 9. ayda ayrılmış olabilirsiniz ya da 9'lu bir tarihte ya da 9 hafta önce, yani 2 aya tekabül ediyor. Ne oluyor? İşte 9. ay, 10. ay gibi netleşmiş olabilir ayrılığınız. Devam edelim. Evet, düşüncesizce davrandığını söylemiştik biraz önce. Kendi de itiraf etmişti. Evet, gerçekten Onun aklının çelindiğini görüyorum arkadaşlar. Kesinlikle öyle hissediyorum. Evet, size karşı bir adım atmış ve devamını da getirmek istemiş. Fakat engellenmiş bu insan. Düşüncesiz, çok düşüncesizce ve gerçekten böyle aşk dolu bir harekete geçmiş. Ama o maalesef ki geri tepmiş. Ya yakalanmış olabilir, ya kendisi engellemiş olabilir. Ya da hanesinde bulunduğu kimse o engellemiş gibi gözüküyor bize. Çünkü hanesinde ya da bulunduğu yerde çok meraklı, onu gözetleyen bir insanın olduğunu ve ondan daha mantıklı bir <laughs> insan olduğunu, biraz aklınızdaki kişinin düşüncesiz olduğunu söylüyor bize ve bir planında değişikliğine neden olabilecek bir olay yaşandığını söyleniyor. Düşüncesizce bir getirilen gerçek olabilir. Evet, dediğim gibi düşüncesizce dile getirilen bazı gerçekler olduğunu söylüyor. Bize aklınızdaki kişinin yaşadığı durum, engel olan size neyse muhtemelen ya birine yakalandı, ya biri gerçekten engel koydu, ya dediğim gibi bazı düşüncesizce hareketler yaptı sizinle olan ilişkisi içerisinde ve onun geri dönüşünü de yapamadı ego yüksek olduğu için. Ondan dolayı da biraz zorlandığını, geri dönemediğini de görüyoruz. Belki de ilişkiniz varken hayatına başka birini almış, aldatmış olabilir. O da düşüncesizce bir hareket olabilir ve sizin merakınız sayesinde de onun yapmış olduğu düşüncesiz ve hiç dürüst olmayan hareketi yakaladınız. Ondan dolayı da ayrılmış olabilirsiniz. Onu da geri dönüş olarak algılamıyor. Kesinlikle çok <laughs> acemice yapılmış, gerçekten düşüncesizce bir hareket olduğunu söylüyor bize. Sakladığı birçok şey açığa çıkmış olabilir. Aklınızdaki kişi eğer evliyse muhtemelen eşi bazı şeyler yakalamış, bazı şeyler görmüş ve bunu artık ayyuka çıkarmış olabilir. Ondan dolayı da size engeli koymuş ya da gelemiyor olabilir. Bir diğer varyasyon, dediğim gibi siz yakalamış olabilirsiniz. Aslında size söylemek istediği ya da duygularından dolayı ya da sizin incelmenizi istemediği için söyleyemediği bir olayın gün yüzüne çıkacağını da söyler bize kartlar. Ama bir değişiklik olmuş. Kesinlikle bir engellenme olmuş, bir değişiklik olmuş planlarınızda ve bunu gerçekten karşınızdaki kişi, aklınızdaki, kalbinizdeki kimse tamamen böyle, yani ergenler olur ya arkadaşlar. <laughs> Heyecanlanır, eline yüzüne bulaştırır falan. O şekilde de yapmış olabilir. Gerçekten çok saf bir insan olabilir. Saflığını da kullanan bazı insanlardan dolayı da hayatına yeni bir yön vermiş olabilir. Kesinlikle çıktı. Evet. Güven problemi.
Yalnızlık. Evet, aklınızdaki kişi bu destede de diyeyim ben size. Genel bir açılım, deste seçili değil. Olabilecekleri söylüyorum. Bunu da açalım. Evet. Evet. Ve diyor ki yani aslında ben karar veremedim. Evet, benim kalbim seni istiyordu fakat ben <laughs> yakalandım ya da bazı şeyleri artık hissettirdim. Ve bu ilişkiye devam edemeyeceğimizi düşündüm. Çünkü artık ilişkimizde bir güven problemi yaşayacağımızı biliyorum. Senin tarafından da benim tarafımdan da ve ben sürekli o konuda enerji çalıştırmak da istemiyorum. Ne senin ne de benim. Evet, duygularım var diyor. Fakat dediğim gibi bu insan <laughs> yakalanmış olabilir, kandırmış olabilir sizi arkadaşlar. Gerçekten öyle bir mevzu var size gelmemesinin nedeni. Yani sizden ayrı ki diğer hayatında bazı olaylar gün yüzüne çıkmış. Bu maddi olarak da olabilir, siz olabilirsiniz ya da gerçekten artık iyi giden bir evlilik ya da hanesi yoktur. Onların sorunları ortaya çıkmış olabilir. Onlarla ilgili güvensizlikler yaşadığını, haneyle ilgili ve yalnız olduğunu söylüyor. Ama ayrıca bu kart aslında bize biraz da etrafımızdaki herkes ne olmamız gerektiğine karar verir. Ama biz kendimiz ne istiyorsak olamayız kartıdır arkadaşlar. Yani kendine yalan söylediğini, kesinlikle hanede bulunan insanların onu yönettiğini, o aklınızdaki kişinin kalben istediği şeyin hayatına kendi özgüveniyle geçiremediğini, işte hayatında kim varsa onun gayet net ve koşulsuz onu dinlediğini söylüyor. Aslında istediğinin de o olmadığını, kendini tamamen güvene alıp yalnızlıktan korkmak yerine sizinle beraber olmayı seçmek istiyor ama yapamadığını söylüyor bize. Çünkü onun aklını, beynini yıkayan biri olduğunu net ve net şekilde söyleyebilirim size. Düşüncesizce ve dengesizce hareketlerinin nedeni de bu arkadaşlar. Yani kendi gibi olamıyor, kendi gibi davranıyor, kendinde değil. Bu insan kimse hayatında onu çok etkileyen bir insan olduğunu, belki bir kızı vardır, belki eşi vardır, belki annesi, ablası vardır, belki de sözüne güvendiği bir arkadaşı vardır. Onu çok etkiliyor ve bazı hareketleri, dengesizce hareketleri de ondan kaynaklandığını söylüyor bize bu deste. Evet, nokta atışımızı yaptık kartımızla. Seviyorum bu kartları. Devam edelim bakalım. Evet.
Evet, bazı ayrısınız zaten. Umduğunuz gibi olmamış arkadaşlar. Bazı şeylerin olumlu yönlerini görememiş kendisi. Ve size de göstermemiş zaten. Olumlu bakmanızı sağlayacak hiçbir şey vermemiş. Bunun da farkında, umduğu gibi sonuçlanmamış. Geçmişte yapılan bazı hatalar var kendisinin. Onu tamamen aslında unutmuş. Yani size olan ilgisizliği olabilir, aldatma olabilir, pasifliği olabilir ya da hep o kötüleri düşünmüş. Yani sizinle birlikteyken hep endişe çalıştırmış, hep o kötü olayları düşünmüş. Beni sevmez, benden güçlü, benden daha iyi, benden daha güzel ya da benden daha yakışıklı ya da güzellerini hak ediyor. Benim neyimi sevsin ki gibi konuları çalıştıra çalıştıra belki de soğutmuş olabilir sizi. Belki de bilerek yaptı bunu. Çünkü hanesinde dediğim gibi onu etki altına alan bir insan var ya da insanlar var. Onu söyleyeyim ben size. Ama dediğim gibi umduğu gibi de olmamış. Evet, dinlenmede başta da vermişti. Evet. Şunu da alalım. Bu arkadaşlar bize çocuk probleminin de olduğunu gösteriyor bize. Evet, aklınızdaki kişinin bir gelmemenin nedeni de bulunduğu durum. Yani sorumluluğu bir çocuk. Belki bir çocuğu olabilir. Belki sizin bir çocuğunuz olabilir. Ondan dolayı da bu adımı biraz daha atmadığını, engellediğini, ayrıldığınızı söylüyor olabilir. Eğer evliyseniz çocuk olmuyor olabilir hayatınızda. Ondan dolayı da artık gitmiş olabilir. Onu da söyleyeyim canlar. Onu da söylemem gerek. Ama bu tabii ki yeni bir başlangıç da olabilir. Sizi bıraktıktan sonra belki de özel hayatında yeni bir döneme başladı ve size söylemedi. Yeni bir başlangıçla beraber sizi hayatından çıkarmış da olabilir bu insan. O şekilde adlandıra ya da nitelendirebilirsiniz. Olaylar nasıl yaşıyorsanız. Evet, size bazı konuları yansıtmamış, yalan yansıtmış olabilir, söylememiş olabilir ki biraz önce de demiştik, çok dürüst davranmamış size karşı, düşüncesizce davranmış. Ya tamamen kendi haz ve heyecanına yönelik yaşamış sizinle arkadaşlar. Yani size olduğunuzdan bence evet mutlu olmuş, doğru, haz almış, o da doğru. Gerçekten arzulayarak gelmiş, arzularına karşılık almış ve size de vermiş kendisi. O da doğru, onları da düşünüyor. Fakat kendi kendine şu dönemde dediğim gibi sorumlulukları daha ağır basıyor. Size yansıtmadığı bazı konular olduğunu, yani perdenin arkasında da başka bir hayat, başka bir olayların olduğunu söyleyebilirim. Ve biraz sessizliğe gömüldüğünü söyleyebilirim. O yüzden. Evet.
Evet, güçsüz. Yani hiç gücüm yok diyor. Yani hiç gücüm yok. Diyor ki evet, bazı olaylar yaşıyorum, yaşadım. Büyük bir fırtına yaşıyorum. İçinde olabilir, dışında olabilir, yaşadığı yerde olabilir. Şu an dedim ya bazı bir şeyler ortaya çıkmış. Belki de hanesinde problemler var. Hani ben bu fırtınayı geçiremiyorum. Ama diyor ki yani dindirmeye çalışıyorum. Evet, fırtına gitmiyor ama dindirmeye çalışıyorum. Bunu başarmaya çalışıyorum. Belki de şunu şöyle algılayabiliriz. Onun içindeki siz sizi atmak istiyor, sizi düşünmek istemiyor, sizi sevmek istemiyor ama bir türlü yapamıyorum diyor. Çünkü sen hala içimdesin ve ben seni yok edemiyorum içimde diyor. Sessizliğe gömüldüğümde tamamen seni düşünüyorum. Seni istiyorum ama yapamıyorum çünkü sorumluluklarım çok fazla var. Evet, engellerim var diyor. Evet, bu fırtınayı yok edemiyorum ama sadece dindirebiliyorum diyor. Çok güçsüz arkadaşlar. Aklınızdaki kişi gücü yok yani. Engelleri var, gücü yok. Evet, bu şekilde. Ve çocuk problemi de var gibi gözüküyor sevgili canlar. Evet, aranızdaki engeller bunlar olduğunu söyledi anın enerjisiyle arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Beğeni bırakırsanız, abone olursanız sevinirim. Beraber büyüyoruz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.